Evet değerli dostlar, Şarköy'den herkese iyi akşamlar. Böyle Şarköy'den akşam akşam bir kare alalım dedik. Şöyle baktım mı güzel Atatürk'ümüzü görüyoruz. Şöyle baktım mı da güzel böyle bir kare alalım Şarköy'den dedik. Evet değerli dostlar, Şarköy'den tüm canlara selam olsun. Herkese iyi akşamlar dedik. Şöyle güzel bir kare daha alalım. Evet değerli dostlar, Şarköy'den dedik ya, Cacalar Arsa Ofisi böyle güzel yerlerden sizlere arsa sahibi yapıyor değerli dostlar. Onun için sizleri Şarköy'e bekliyoruz. 0542 737 35 58'den direkt Şarköy'den sizleri de arsa sahibi yapalım. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik. Gerçekten harika yerlerden bahsediyoruz değerli dostlar. Turizmin tam böyle merkezi, sahilin kenarı. O kadar güzel yerler satıyoruz ki sizlerin de bu güzel şehirde böyle güzel yerleriniz olsun istiyorsanız sizler de bizleri arayın. Sizin de güzel bir yeriniz olsun. Şarköy'den tüm canlara selam olsun değerli dostlar. Herkese iyi akşamlar diyoruz. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik. 0542 737 35 58'den de bizleri arayabilirsiniz.